AKINSOFT WOLVOX Web Entegrasyon programını kullanarak WOLVOX programında kayıtlı olan ürünlerinizin e-ticaret sitenize entegrasyonunu sağlayabilir veya e-ticaret sitenizde oluşturulan siparişlerin WOLVOX programına aktarılması için gerekli ayarlamaları yapmak amacıyla kullanabilirsiniz. Entegrasyon yapacak kullanıcıyı e-ticaret paneline giriş yaptıktan sonra API kullanıcısı olarak tanımlamamız gerekiyor. API kullanıcısı oluşturma işlemleri için panele giriş yaptıktan sonra yöneticiler alanına geliyoruz ve üst kısımda yer alan Yeni Ekle butonuna basıyoruz. Kullanıcı tipini API kullanıcısı seçtikten sonra e-posta ve şifre bilgilerini yazıyoruz. Yetkiler alanından yetkilerini belirledikten sonra Kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabiliriz. Oluşturduğunuz API kullanıcısına ait bilgileri girmek için programı çalıştırdıktan sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Site adresi alanına e-ticaret sayfamızın adresini belirttikten sonra oluşturduğumuz API kullanıcısına ait bilgileri kullanıcı adı ve şifre alanına yazıyoruz. Gerekli kontrolleri sağlamak için Test et butonuna basabilirsiniz. E-ticaret programında oluşturulan siparişlerin WOLVOX programına otomatik olarak aktarılmasını sağlamak için satışları otomatik al seçeneğini işaretleyip periyot belirtebilirsiniz. WOLVOX programına kayıtlı olan stokların otomatik olarak e-ticaret sistemine gönderilmesi için ise bu seçeneği işaretleyip yine periyot belirtmeniz gerekiyor. Sipariş ve stok kayıtla ilgili özel ayarlar yapmak için sipariş kayıt ve stok ayarları başlıklarından faydalanabilirsiniz. WOLVOX programında tanımlı olan carilerinizin e-ticaret sisteminizde üye olarak kullanılmasını istiyorsanız cari kayıtlarını gönder seçeneğini işaretleyiniz. Yine bu alandan faydalanarak cari entegrasyonları ile ilgili bir takım özel ayarlamalar yapabilirsiniz. Gerekli ayarlamalar sonrasında Tamam butonuna basalım ve stok gönderme işlemi için stok gönder butonundan faydalanalım. E-ticaret tarafında oluşan siparişleri almak için ise veri al butonundan faydalanabiliriz. Bu işlemlerden sonra WOLVOX programınız ile AKINSOFT E-Ticaret programı arasında entegrasyonu gerçekleştirmiş olacaksınız.